Çok şey duymaya alışkın biri olarak psikologluk yaptığım uzun yıllardır biliyorsunuz ama bazı şeyleri duyuyor olmak hala beni çok ama çok şaşırtıyor. İnsanın ikilemde kaldığı, çıkmaza düştüğü, ne yapacağını bilemediği durumlar oluyor. Bizler de elimizden geldiğince yol göstermeye çalışıyoruz ama bazı vakalarda yol göstermek çok daha zor. Şimdi itiraf köşemizde aslında bunun için var. İnsanın bazı durumları ahlaki nedenlerden, insanlara söyleyemediği için, farklı durumlardan, ailesel nedenlerden dolayı insanlara anlatması, konuşması çok zor. Biz de bunun için bir itiraf köşesi yaptık. Böylelikle hem bir psikoloğun karşısında bunu söylerken yüzlerini göstermeden, isimlerini vermeden böylelikle de dertlerini anlatmış olacaklar. Merve Hanım da bize geldi. İtirafçı olmak istediğini söyledi. Öyle bir şey itiraf etti ki vallahi tüylerimiz diken diken oldu. Ben de ne yol göstereceğimi şaşırdım. Bakalım. Merve, sen buraya bugün bir itirafta bulunmak için geldin.
Evet.
Kaç yaşındasın?
25 yaşındayım.
25 yaşındasın ve evlenmek üzeresin sanırım.
Evet.
Ne zaman düğün?
15 gün sonra düğünüm var.
Çok az kalmış düğüne.
Evet, çok az kaldı.
Peki 15 gün sonra düğünün varken burada seni itiraf ettirmeye getiren şey ne?
Evet, çok zorlu bir hikayem ve ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Sizden yardım almak için geldim.
Bu arada severek mi evleniyorsun?
<laughs> Orasını tam olarak bilemiyorum.
Hı hı.
Şöyle, ben 4 yıldır bir ofiste çalışıyorum. Ve patronun asistanlığını yapıyorum.
Hı hı.
Orada avukat, bir sürü avukat var.
Bir avukatın asistanı mısın sen?
Tam o patron oluyor ama yine aynı zamanda bir avukat.
Avukat. Hı hı.
Evet. Ve bizim 3 yıldır biz konuşuyoruz yani bir birlikteliğimiz var 3 yıldır bizim.
3 yıldır bir birlikteliğiniz var.
Evet.
Evleneceğin kişinin haricinde.
Evet.
Hı hı.
Şöyle bizim birlikteliğimiz nasıl başladı? Ben tamamen oraya gerçekten bir asistanlık yapmaya ve genelde yabancı olan müşterilerimiz falan oluyor. Onların sorunlarını falan çözüyoruz. Yabancı dil de biliyorum, tercümanlık yapıyorum. Şehir dışına gidiyorduk bazen. O şekilde biraz daha yakın olduk. Birbirimizi daha iyi tanıdık. Ve şöyle o 40 yaşında.
Kaç yaşında patronun bu arada? 40 yaşında.
Evet, aramızda 15 sene evli.
Bekar mı? Evli.
Ama bana bekar olduğunu söyledi.
Hı hı.
Ve ben hani onu yakaladım. Öyle ve yakaladığım zaman çok şaşırdım çünkü hiç beklemiyordum. Çok sinirlendim, çok kötü oldum. Böyle çok kötü zamanlarımız geçti ve iki çocuk babası.
İki çocuk babası, evli ve sana evli olduğunu baştan söylemedi.
Söylemedi ve baştan hiçbir şekilde söylemedi, hiçbir şekilde hissettirmedi. Yani telefonlarımızı uzağa koyuyorduk. Hiç de böyle şey olmadı ama bir gün gerçekten Öyle çok tesadüf bir şekilde yakaladım.
Peki sen bu kişinin asistanısın, hiç fark edemedin mi bu durumu?
Yani fark edemedim çünkü sürekli telefon birbirimizde daha çok iş odaklı oluyoruz. Daha çok konuşuyoruz falan. Kendisi de eşine şey söylüyor, işteyim yani yoğunum falan. Kendi de gerçekten iyi sakladı yani.
Hı hı.
Normalde hemen yakalayabilirdim. Bizde böyle başladı ve ben onun evli olduğunu falan öğrendim. Bana boşanacağını söyledi.
Hı hı.
Şimdi biz gerçekten birbirimizi çok seviyoruz ve kafa yapımız çok uyuşuyor.
Peki bu şu an evleneceğin kişi ne ara oldu ve çıktı?
Evleneceğim kişi ağır oldu. Şimdi bizim bu çok kötü zamanlarımız, travma dolu zamanlarımızda ben dedim ki bu beni aylarca oyaladı. En son dedim ki Erkan dedim ya boşanırsın ya da ben kendi yolumu çizerim. Ya ben seni bekleyemem. Ben senin oyuncağın değilim. İstediğin zaman gel git falan. Ya adam gibi boşanırsın, bir birlikteliğimiz olur, bir hayat süreriz ya da biter.
Evet.
Ondan sonra sürekli bu devam etti. Boşanacağım, boşanacağım. Neden boşanmıyor biliyor musunuz? Çünkü onun bütün mal varlığı, patronu falan hepsi eşi sayesinde.
Aslında zengin olan eşi çünkü.
Aynen. Oysa ki ben onunla bir kuru ekmek yemeye bile varım yani. Ve ben onu bunu yüz binlerce kez söyledim.
Hı hı. Ama o buna var değil demek ki.
Hayır. O çünkü lüks yaşamı çok seviyor bizim beyefendimiz.
Zengin biri herhalde bu arada.
Ama her şeyi tamamen eşinden yani. Ya ben ona her şeyi...
Hı hı.
Yani ben de çalışıyorum. O da farklı bir şekilde çalışır ve bir şekilde geçinebiliriz. Ben ona çok şatafatlı bir hayat beklemiyorum. Ondan sonra o da aylarca boşanacağım boşanacağım dedi ve boşanmadı. En son dedim ki yollarımızı ayırdım. Dedim yeter artık benim kendime, ben de artık bir hayatımı çizeceğim.
Hı hı.
Sonuçta yani ben de bir yuva kurmak istiyorum. Madem oyalayacaksın ben de yoluma bakarım. O şekilde sosyal medyadan şu an işte evleneceğim Ahmet'le tanıştım. Ahmet de hastanede hemşire görevinde. Ahmet'le tanıştık ve
Ne kadar oldu tanışalı?
tanışalı iki yıl oldu ama biz 6 ay önce nişanlandık.
2 yıldır onunla birliktesiniz.
<laughs> 2 yıldır onunla birlikteyim.
Seviyor musun Ahmet'i?
Ahmet'i seviyor muyum? Kendime çok kez soruyorum. Onun yanındayken çok huzur buluyorum. Beni bebeği gibi seviyor. Kendimi çok değerli hissediyorum. Ama hep aklımın bir köşesinde Erkan var.
Peki Erkan biliyor mu Ahmet'i?
Erkan Ahmet'i biliyor. <laughs> O da alıştı buna. Yani ben ona aslında şu an bizim ailelerimiz falan da tanıştı ve ailem çok sevdi Ahmet'i. Ahmet'in ailesi de çok sevdi ve şu an ailem Ahmet'le evlenmemi istiyor. Ama şöyle bir şey. Ben Erkan'dan hamileyim. Kaç
Erkan'dan hamilesin şu an. Kaç aylık hamilesin şu an?
yeni öğrendim bir hafta.
Yeni öğrendin. Peki sen şimdi o zaman halen Erkan'la da birliktesin zaten.
Evet.
Birlikteliğin devam ediyor.
Devam ediyor.
Ne zaman nikahın?
Nikahım 15 gün sonra.
15 gün sonra nikahın var. Erkan'dan hamilesin ve Erkan evli.
Evet.
Ve Erkan çocuğu aldırmamı istiyor ama benim çok uzun zamandır yumurtalıklarımda sorun var.
Buna ne diyorsunuz? Vallahi ben şimdi bir şaşırdım.
Eğer ki çocuğumu aldırırsam bir daha çocuğum olmaya çok büyük bir risk yani. Bir daha çocuğum olmayabilir. Doktor da bunu söyledi.
Çocuğunu aldırsan bir daha çocuğun olmayabilir.
Aynen böyle bir risk taşıyorum. O yüzden ne yapacağımı da bilmiyorum. O da çocuğu aldırmamı istiyor ve hamile olduğumu öğrenince bana karşı soğuk yapıyor. Yani eskisi gibi değil. Ve bence Erkan da işini o kadar sevmiyor. Çünkü biz çok daha iyi kafamızı açıyor. Hani kafamız tamamen uyuşuyor ya bizimle.
Zor bir durum neden? Hamilesin. Aldır desem bu çocuğu, çocuk bir daha çocuk olma şansın yok. İkincisi zaten 15 gün sonra evleneceğim başka biriyle. Bu adam hamile olduğun kişi evli, aynı zamanda iki tane çocuğu var. Sen şimdi bunu bir hamile olduğunu öğrendin. Peki bu arada emin misin Erkan'dan olduğuna?
Evet eminim.
Siz o zaman Ahmet'le belki birliktelik yaşamıyorsunuz.
Evet yaşamıyoruz. Çünkü bizim ailelerimiz çok baskıcı. Ahmet de hiç o tarz yaklaşmadı bana. Hani çok efendi biri ama Erkan'a duyduğum sevgiyi, o şeyi Ahmet'e karşı duyamıyorum. Ya gerçekten duygularımı kontrol edemiyorum. Sanki duygularım mantığımı ele geçirmiş. Yani sürekli onun Erkan'ı düşünüyorum. Tamam
Peki bu iki adamın arasındaki sevgide ne fark var? Ahmet'e duyduğun sevgiyle Erkan'a duyduğun sevgi arasındaki fark ne?
Ahmet'e duyduğum sevgi değil belki de.
Ne olabilir?
Yanında huzur buluyorum. Belki de o ilgi eksikliğimi falan dolduruyor. Sevgi eksikliğimi dolduruyor. Çünkü o da bana kendimi çok değerli hissediyorum onun yanında. Sanki dünyadaki tek kadın benmişim gibi.
Hı hı. Peki Erkan?
Erkan'la hani bazen olur ya tarif edilemez duygular diye. İşte Erkan'a karşı tamamen onu yaşıyorum. Tarif edemiyorum.
Hı hı. Şehvet, tutku, aşk gibi yani.
Aynen öyle.
Daha da hormonların etkisiyle olan bir şey.
Aynen öyle. Aynen. O Ahmet'e ise ben aileme çok bağlı bir insanım. Ailemi de çok severim. Ve hani ailem de onu uygun gördü ve annem babam söyledi biz senin Ahmet'le evlenmeni istiyoruz. Çok efendi. Gerçekten çok efendi bir çocuk. Biz senin Ahmet'le evlenmeni istiyoruz dedi. Hani bir taraftan ailem, bir taraftan kendi duygularım, bir taraftan Erkan.
Erkan ilk duydu bebeğiniz olacağını, ne söyledi hamile olduğunu?
Aldıracaksın dedi. Aldıramam dedim yani ne yapabilirim dedim. Aldıracaksın dedi. Hayır dedim ben büyük bir risk taşıyorum. Ben de ileride anne olmak istiyorum. Sen baba olmuşsun. Ben de ileride anne olmak istiyorum.
Peki sana aldıracaksın dediği zaman senin ona karşı sevgin azalmadı mı onun bu duruşuyla?
Azalmadı.
Çünkü ona gerçekten çok çok bağlılık mı, çok aşk mı, çok şey mi, ben bütün güzel günlerimi Erkan'la geçirdim ben. Ve şehir ve yani bunlar tek taraflı değil, çift taraflı.
Hı hı. Peki çift taraflı olsaydı gerçekten bu çocukla ilgili durum olduğunda aldır hemen bitsin der miydi? Ya da senin bu evlenmene karşı çıkmaz mıydı bu adam?
Sadece kendi işin, dediğim gibi o lüks yaşamı için. Ya ben de bilemiyorum işte, aklım çok karışık.
Peki evlenmene de karşı çıkmıyor bu adam senin?
O da alıştı işte ama aslında bilmiyorum, belki de
Bu alışılacak da bir şey mi? Yani çok seviyorsunuz bir kadını, başkasıyla evlenecek gidecek.
şey düşünüyor. Ben şey düşündüm, hani nişanlanırım, evlenirim en azından o adama. Hani nişanlandığım zaman 6 ay önce nişanlandım. Dedim ki yeter dedim, hani Merve dedim. Sonuçta nişanlanıyorsun, Ahmet'e daha çok bağlanırım ve Erkan'ı unuturum diye düşündüm ama öyle olmuyor.
Peki ailen bu durumu duysa ne olur?
Biterim. <laughs> Hani ben onlara nasıl bir açıklama yaparım? Onları çok seviyorum. Onlar da beni çok seviyor. Onlara çok değer veriyorum. Hani kahrolurlar, yıkılırlar.
Sadece 15 gün zamanın var. 15 gün sonra evlenecek. Patronla ilişkin var, ondan hamilesin. Ve 15 gün içinde karar vermen gerekiyor.
Evet.
Şimdi bu çok çok bütün hayatını etkileyecek bir karar. Bir
Tamamen bütün hayatım, evet.
kadınla alakalı olarak tüm hayatını etkileyecek bir karar. Mesela bunu da sorayım. Diyelim ki bu çocuğu doğurmaya karar verdin. Hala evlenir misin o süreçte?
Ahmet'le mi?
Evet.
Ahmet de ailem de bunu asla kabul etmez.
Peki çocuğu doğurmaya karar versen?
İşte ne yaparım yani, çok büyük iki tane çok kötü bir durumla karşı karşıyayım. Yani doğurmak çok büyük bir dert, aldırmak çok büyük bir dert.
Hı hı.
Ne yapacağım yani ve 15 gün sonra benim düğünüm var.
Peki şu an iş yerine gidiyorsun, geliyorsun ve orada seni görüyor.
Evet, görüyorum.
Ne diyor?
Çok soğuk yapıyor. Yani hamile olduğumu söyledikten itibaren çok soğuk yapıyor. Sadece iş olarak yaklaşıyor şu an. Çocuğu aldırana kadar da böyle devam edecek diyor.
Ha, ne diyor? Çocuğu aldırana kadar ben sana yanaşmayacağım diyor.
Aynen öyle yani. Şu an onun tek derdi o çocuğu aldırmam. Çünkü eşi duyarsa onların boşanma süreçleri falan.
Hı hı. Peki bu adamın zaten seni sevdiğini düşünüyor musun gerçekten?
O da ben hissediyorum. Gerçekten beni sevdiğini hissediyorum. Çünkü hani eşine olan davranışlarına az çok şahit oldum telefon konuşmasında falan ama bana olan davranışları bambaşka.
Ben şimdi tabii ki bu tarz durumlarda yönlendirme yapmayı çok doğru bulmuyorum. Özellikle bir can ortadaysa, çocukla ilgili bir hamilelik süreci var ve ben hiçbir şekilde bu konuda aldırmalısın ya da bu şöyle yapmalısın diyemem. Sadece Bu ilişki bir kağıt kalem almanı, bu ilişki, bu çocuk ya da bu evliliği devam ettirmek, bu evliliğin içine girmek sana neler kazandırır, neler kaybettirir, onları iyi hesaplayıp karar vermen gerekir. Ama ben her halükarda bir tek konuyla ilgili sana yönlendirme vermek istersem bu evliliği yapma derim. O adama yazık. En azından buradaki evet, Merve'nin yaşadıkları zor şeyler değil mi? Merve bakalım yarın bana gelecek. Neler anlatacak, ne kararlar verecek. 15 gün sonra normalde düğünü var ama başkasından hamile. Sonra belki tekrar buraya gelir. Belki sonra yüzünü açar. Kendi kararı bilmiyorum. Ama sizler de itiraf etmek istediğiniz konular varsa kimseye söyleyemediğiniz, yüzünüzü göstermeden, adınızı vermeden burada itiraf edebilirsiniz.